Herkese merhaba. Bugün yine farklı bir şey yapacağız. Kendi kendini sulayan bir sistem yapacağız. Bu sistemle hem siz bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor. İşte hani vakit bulamıyoruz, ilgilenemiyoruz diye. Onlar için güzel bir sistem. Kendi kendini sulayacak. Bir sürü de şöyle karışık tohumlarımız var. Onlardan ekeceğim. Büyümesini de yavaş yavaş Instagram'dan beraber takip edebiliriz. Bu arada şu köşeye iki tane farklı kanalım var. Onları da ekleyeceğim. Bir tanesi yemek kanalım. Oraya da abone olursanız sevinirim. Bir tanesi de tasarım kanalım. Bir tanesinin adı Doğanın Lezzeti. Diğeri ise Atölye OM. Takipleriniz için, aboneleriniz için şimdiden teşekkürler. Evet, şimdi 5 litrelik bir tane şişemiz var. Siz bunu 1,5 litreliklerden de yapabilirsiniz. Ben şurayı belirledim. Buradan kesip bunu içeri doğru ters koyacağız. Ama o biraz daha düşürülebilir ya da arttırılabilir. Sanırım şuradan yapacağım. Çünkü içine biraz su koyacağız. Kapağını delip bir bez yardımıyla biliyorsunuz ki su molekülleri taşıma özelliği gösterir. Taşınma. Bezi suya değdirdiğimiz anda o su molekülleri toprağa doğru, yukarı doğru hareket edecektir. Şimdi ben hemen şişemi hazırlamak için keseceğim. Evet, şimdi makasla buradan kaçıncı boğum? 1, 2, 3, 4, 5. boğum. Yani şu kısımdan biraz daha az olacak şekilde siz de kesebilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde ayırdık. Sistem şöyle olacak. Bunu bunun içine koyacağız. Burada toprak olacak bahsettiğim gibi. Şimdi bunu hallettikten sonra kapağımıza, şu kapağa şöyle bir tane kesik atacağım. Şöyle bıçağım yardımıyla bir tane artı şeklinde delik yaptım. Bunun içinden bezimizi geçireceğiz. Şimdi bu da hazır. Evet, kullanmadığımız bir bez parçasını şimdi keseceğim. Şöyle katlayıp koyacağız. Evet, şöyle bir bezden kesik aldık. Şimdi bunun dikimini yapacağız. Şöyle katlayacağız. Bez ne kadar kalın olursa o kadar fazla su emip su taşıyacaktır. Hemen katlayıp dikişime başlıyorum.
Evet, çok harika bir dikiş atmanıza gerek yok. Sadece bezi böyle bir arada tutması yeterli. Çünkü suda bu açılacaktır. Siz daha iyisini atarsınız eminim. Ben şimdi idareten böyle bir dikiş atmış oldum. Şimdi kapağımızdan geçiriyoruz. Şöyle büyük kısmı toprak içinde kalsın. Küçük kısmı aşağıda kalsın. Ona dikkat edin. Evet, buradan geçirdik. Şu şekilde içeride bırakacağız. Bu da aşağıda olacak. Şöyle. Şimdi toprağımızı koymaya başlıyoruz. Toprak koyarken dikkat edelim. Bu böyle ortada dik kalsın ki su eşit şekilde toprakta dağılsın. Bu arada toprağımda içinde perlit var. Perliti diğer videolarda hep bahsediyoruz. Su tutma oranı yüksek bir volkanik kayaç. Şimdi şu fazla kalan kısmı keseceğim. Evet, şimdi elimde benim bazılarını hiç hatırlamadığım tohumlar var. Yurt dışından gelenler, arkadaşlardan gelenler. Şimdi onları hemen dikmeye başlıyorum. Şunları hatırlıyorum. Bunlar bodur, mandalinaydı. Şöyle rastgele. Bir tane bu çok değerli bir tohum. Çöl gülü diye geçiyor. Bu da yurt dışından gelmişti. Onu da ekeceğim. Şöyle göstereyim. Bunu yalnız öyle bir yere ekmem lazım ki ektiğim yer belli olsun. Sanırım şu ortaya yakın ekiyorum. Burada yine ne olduğunu bilmediğim, bunlar ejder tohumu olabilir. Onları da atacağım.
Burada yine gül tohumları var. Onları da atıyorum. Burada 2-3 kere denemiştik. Muz tohumu var. Çıkmadılar. Onlardan da atacağım. Farklı tohumlar var. Bunlar çiçek tohumu. Bunlardan da şöyle serpiyorum. Burada da farklı bir çiçeğin tohumu var. Bunlardan da şöyle atalım. Burada yine evet şeyden yurt dışından gelmiş. Rose diyor. Gül çekirdeği. Onlardan da atalım bakalım. Daha yeni açıyorum paketi. Evet, şimdi hafif bir sulama yapacağım. Biliyorsunuz şu yaptığımız pet şişemiz var. Şöyle bir sulama yapıyorum. Üstüne bir kat toprak atıyorum ama çok ince. Tohumlar üstte olduğu için. Ondan sonra hemen şu alt kısmımıza su koyuyoruz ve üstünü streçle kapatıp dinlenmeye bırakacağız. Bu şekilde filizlenmeyi izleyeceğiz. Evet, şimdi toprağımızı üstüne şöyle döküyoruz. Şöyle çok hafif bastırıyorum. Evet, şimdi bunu hazırladık. Şu alt kısmımıza suyumuzu dolduruyoruz. Şu mavi kısım suyun içinde kalmayacak. Sadece bez suyun içinde kalacak. Evet, şu anda sistemi ayarladık. Artık şöyle göstereyim. Oradan suyu çekip bu sistemi sürekli nemli tutacak. Üst tarafta kurutma yapmaması için havanın oraya da şöyle streç sarıyorum. Streçle kapadık. Bıçakla da şöyle 5 tane deliğimizi açtık. Çok küçük. O da hani içeride çok fazla nem olursa küflenme yapabilir toprağın üstünü. Bu şekilde. Bu arada Instagram hesabımız var. Oraya takip edebilirsiniz oradan. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bunları ben genelde hikayelerde paylaşıyorum sonuçları, çıkan filizleri. Oradan takip edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.